Genelde hep bugüne kadar alkolün olumsuz yanları vurgulandı. Ben de biraz olumlu yanlarını vurgulamak istiyorum. Belli bir dozda, oranda her şey zaten karar derler ya, alındığı zaman alkolün çok yararı var. Kalbe bile yararı var.
Evet.
Bunu uzmanlar bile söylüyorlar.
Viskinin
Artı kişiliğin ortaya konmasında. Yani alkol ne yapar? Kişiyi dışa dönük yapar. İçe kapanık insanlar bile ne varsa ki içlerinde dışarıya saçarlar.
Hayır, ona katılmıyorum.
Bazen ağlama biçiminde. Ben bitireyim sözümü. Dinler misiniz lütfen? Sözüm bitmedi henüz de. Bu anlamda sakladıkları, saklamak zorunda kaldıkları birçok şeyi de saklayamazlar alkolle. Bu anlamda dürüst gözükürler.
sanırım bu Erhan Bey alkolle ilgili, evet, alkolle ilgili olumsuz konuşanların hepsinin altında şöyle bir sebep var.
Artı kişiler arasındaki mesafeleri de kısaltma olayı vardır. Yani bir sıcaklık sağlama olayı.
Ya babalarından ya da daha önceki flört hayatları, flörtlerinde alkolün etkisiyle değişen kimlikler, alkolle beraber gelen şiddet, alkolle beraber gelen hakaretler ve sözcüklere maruz kaldıkları için alkolü olumsuz olarak görüyorlar. Ama hiç kimse kullanıp ya da kullanmama kararını veremez.
Bir de şöyle, ben alkollü ortamlarda çok çalıştığım için bunu da gözlemledim. İnsanlar mekana geliyorlar, suratları asık, yorgun, işlerine çıkmışlar ve sorunları var. İnanın giderken o kadar mutlular ki. Kendi aralarında o kadar sıcak ve güzel bir diyalog başlıyor ki.
Biraz kafayı dağıtmışlar.
Yani alkol bir araç, amaç değil.
Buradan
İnsanlar arasındaki sıcaklık diyaloğunu arttıran güzel bir araç diyorum. Yeter ki dozunda ayarlanabilsin.
Bu çok kişisel bir şey ama.
Esra Hanım şu da var. Şimdi dozunda diyor da her şey zaten dozundayken başlar. Sigara neyle başlar? Bir kereyle başlar. Bir kere derken 2, 3, 4. Alkol. Az da başlar, bakmışsınız ki artık bir şey devirmişsiniz. Hep her şey az da başlar. Bence en iyisi hiç başlamamak. Çünkü yararlı bir şey olmuş olsaydı, yok illa yararlı bir şey olmuş olsaydı şifa bitkisinden, hani bitkisel ilaçlar var.
Ama böyle bir şeye, alkışlayamaz.
Mesela aynı zamanda doktorun tavsiye etmiş oldu. Mesela diyecekler kırmızı şarap çok yararlı. Bence hayır. Onun üzümünü ye, çekirdeğiyle ye, daha yararlı kansere.
Ay hepiniz şu anda ihtisas alanınıza bakın.
Esra Hanım.
Alkolle ilgili zaten şu anda da Türkiye'nin gündeminde var. Milli içki ayran ilan edilmiş. Ben alkol almam, ağzıma sürmem. Bazı itikatlarım var. Ama benim eşim, babam ve çevremdeki herkes kullanırlar.
Esra Hanım,
Onlarla o ortamda bulunmaktan asla gocunmam. Ama buradaki en önemli mevzu, onu içmeyle kendini taşıma, bir eğlence aracı ya da bir rahatlama olarak görme. Bu kadar basit.
Esra Hanım, alkol her şeyin kötülüğün anasıdır. Kötülüğün anası alkoldür.
Bak Esra Hanım şöyle bir şey var.
Bir şey söyleyeyim mi? Onun, bak, kötülüğün anası alkol değildir. Zaten o insanın kötü olmak için bahaneye ihtiyacı vardır. Alkol onu araç olarak görür.
Alkol alan insan bilincini kaybettiği zaman her şey yapabilir. Alkol aldıktan sonra belli bir...
Daha kötü işte onun altına sığınıyor. Bu bir kişilik bozukluğu.
Buradan
Alkolün ne suçu var burada?
Esra Hanım Esra Hanım hani ben bu zamana kadar kimsenin yani alkolle hani iyi bir fayda kazandığını görmedim yani. Hani şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Ay.
Hani iyi bunun
Esra Hanım.
Arkadaşlar kullanırsınız ya da kullanmazsınız. Bu önemli değil ama insanların tercihlerini...
hayır burada ben Erhan hocama katılmıyorum yani. Hani burada alkolün faydaları da var falan demek bence yanlış.
Ya tabii ki vardır faydaları.
Yani öyle bir şey
Nereden biliyorsunuz?
Bu
öyle,
Ben bu kadar kolay konuşmayın.
noktada Esra Hanım.
hemen kafayı çek.
Esra Hanım.
Şu anda programa gelen ve şu anda da programda olan herkesin hayatında alkolün getirdiği sorunlar, şiddet, hakaret, ya psikolojik şiddet
Alo. Esra Hanım.
ve benzeri sorunlar olduğu için herkes korkuyor.
Esra Hanım, belki de
Esra Hanım.
En son, buyurun Özlem Hanım.
belirtmemiz gereken Burada belirtmemiz gereken şey belki de doz. Ne zaman diyoruz kıskançlık hoştur. Buraya gelen talipler arasında biraz seni kıskansın hoştur diyoruz ama dozunun çok önemli olduğunu söylüyoruz. Aynı şey alkol için de geçerli. Hiç kimseye, elbette ki biz buraya gelen taliplerin içkisine karışamayız. Ama Naz Hanım'ın belirttiği şey, ben hiç içki içmesini istemiyorum derken aynı zamanda bir başka talip de içki içmesini onaylıyorum derken dozunu aşmasından bahsetmiyordur. Hayatta her şey dozunda güzel. Aynı şekilde alkol de bizim öyle bir şeyimiz yok, mesajımız.
Fazla şeker zarar, fazla karbonhidrat zarar, fazla protein zarar, fazla yemek zarar, fazla spor zarar.
Zarar.
Ne diyeyim? Fazla ilaç içmek zarar. Bakın hep bunların fazlasından bahsediyoruz.
Konuşuyor ama. Esra Hanım.
Aynı şey.
Fazlası, fazlası insanlarda hastalıkları ortaya çıkartır, kişilik bozukluklarını ortaya çıkartır, karakter bozukluklarını ortaya çıkartır, kişinin içindeki şiddeti ortaya çıkartır. Ama hep madde ne olursa olsun onun fazlasından bahsediyoruz.
Ensonhaber.com.